Kaşarlı tavuk sote yapmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyiniz. Ahmet Usta mutfağından tavuk sote yapılışı. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Tavuk sote yemeği nasıl yapılır bugün onu göstereceğiz. Öncelikle malzemelerimizi hazırladık. Domates, soğan, biber, tavuk etimizi de küçük küçük doğruyoruz. Tavuk sote yemeği özel bir yemektir. Herkes sever. Her zaman yiyilir. Hafif bir yemek. Evet arkadaşlar, tavukları da doğradık. Bütün malzemelerimiz şu anda doğramış bulunmaktayız. Ne yapıyoruz? Hemen hiç bekletmeden ocak başına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ocak başındayız. Bütün malzemelerimizi hazırladık. Tavaya yağımızı ilave ediyoruz. Ta- yağın ısınmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle tavukları haşlamıyoruz. Tavuğu kavuracağız. Yağ ısındıktan sonra tavuğumuzu az az ilave edeceğiz. Bakın, cız sesi gelecek. Bu ses geldiyse yağımız iyice ısınmış ve artık tavuk kendi suyunu bırakmayacak, suyunu içine çekecek. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tavuk kesinlikle suyunu bırakmadı, sadece kavruluyor. Tavuğun bütünü, bütünü beyaz olduktan sonra soğan ile biberini vereceğiz. Bakınız, hiçbir sulama olmadı. Tavuğun bütün suyu tavuğun içinde kaldı. Bu da demek oluyor ki tavuğun lezzeti tavuğun içinde. Tavuğumuz az bir şey piştikten sonra sadece toz biber ilave ediyorum.
Daha sonra malzeme olarak doğramış olduğumuz soğanı bir iki dakika bu şekilde piştikten sonra biberleri ilave edeceğiz. Soğan az piştikten sonra biberlerini ilave ediyoruz. Biberin pişmesini bekleyeceğiz. Biberler piştikten sonra baharatlarını veriyorum. Pul biberi, kekik, karabiber, az bir şey salça, domates salçası, şu kadar. Tuzunu veriyorum. Şimdi sotelemeye geçeceğiz. Malzemelerimizi hepsini verdik. En son domatesi veriyoruz. Domatesi karıştırmıyorum. Bu şekilde. Daha sonra karıştıracağım. üç beş dakika bu şekilde piştikten sonra karıştıracağız. Tavuk sote yapılışının son aşamasındayız. Şu anda yemeği soteleyeceğiz. Bir bardak su ilave ediyorum. Tavuk sote dedim, biraz sulu olacak. Evet. Suyumuz kaynadıktan sonra yemeğimizi servise alabiliriz.
En son olarak da tabii ki isterseniz tercihe kalmış kaşar peynir serpiyoruz. Bu şekilde. Yemeğimiz bu şekilde hazırlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Tavuk sote, kaşarlı tavuk sote hazır.